Şimdi havaalanında bilet sırası için bekliyorum. Önümde bir adam var. Herif zartacak bir osurdu. Ulan bu ne yapıyor dedim. Sonra geri döndü bana dedi ki arkadaşım dedi sesi duydun mu dedi. Evet duydum dedim. O zaman dedi sosyal mesafen sıfır dedi. Ulan ben bir tuhaf hissettim kendimi. Sonra 2 dakika sonra geri döndü. Dedi ki kokuyu duydun mu dedi. Dedim kokuyu da duydum. O zaman dedi ki senin dedi masken bir işe yaramıyor dedi. Allah Allah. <laughs> 2 dakika sonra geri döndü bana dedi ki arkadaşım dedi korona dedi sizin gibiler yüzünden dedi çoğalıyor dedi. Vallahi öyle <laughs> deyince ulan adam mı utansın ben mi utanayım bir türlü anlayamadım yani. Demek ki hata bizde.